Gördüğünüz gibi Schort Run oynuyoruz. Schort Run. Bu oyun mobil oyun. İstediğiniz gibi ücretsiz indirebilirsiniz. Çok eğlenceli bir oyun. İçinde bir sürü karakterler var. Ve şu gold var, para var. Tabii ki de ben parayı tercih ediyorum. Çünkü para daha hoşuma gitti oyunda. 11K aldık. Böyle zıplatıyor oyun size. Ve geliyorsunuz. Şuradan bir sürü kart alabiliyorsunuz. Benim Ranger'larda hiç yok. Hemen'larda da var. Tabii ben ama bunu kullanıyorum. Mesela Among Us da var. Önce başlayacağım. Şurada tahtalar para dönüşüyor. Şöyle eğer adamı vardı şöyle vurursanız diyelim ki şansa şöyle geldiniz. Adamı itiyorsunuz. Dağılıyorsunuz. Az önce dediğim gibi ücretsiz bir oyun bu. Bunu Google Play'den oynayabilirsiniz veya Apple Store'dan. Ama bu sadece tabletlerde oyun, bilmiyorum. Belki telefonlarda oynanan. Arkadaşlar birinci olduk. O zaman sona kadar 15.000K, 1500K, 1500K. Dans ediyor benimkiler.
Selam arkadaşlar, ben YBJ ve şu an
Evet arkadaşlar, reklam çıktı. Bu arada elektrikler gittiği için Brawl Stars videosu gelemiyor ikinci. Ama ikinci eğer elektrikler gelirse çekeceğim. Ve bu videodan önce gelir, bilmiyorum. Ama önce gelir ya. Aynen önce gelir. Ama bunu şu anda önceden çekiyorum çünkü elektrikler kesik. Şu anda bizde işte bırakıyorum. Bilmiyorum telefonlar yüklenir mi ama birinci olmaya çalışacağız.
Şunları bu arada toplamak çok önemli. Çünkü bunlar size şey veriyor. Bam biri bam biri du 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 du. 7, 8, 800 aldık. Ve senin bölümde. Ay maşallah. Bir yatağa yatayım diye. Bu arada PES 2021 yükledik. Bazı maçlar açacağız. Direkt sonra <clears throat> şeye geçeceğim. PES 2020. Uzun zamandır oynamıyorum. <clears throat> Eğer babamla istiyorsanız PES 2021'i ve 20'yi bu videoya 50 like gelirse babamla birlikte PES 2020 ve PES 2021 çekeceğiz. Bu da bir rekor olsun. Eğer bu videoya tam 50 like gelirse hızlıca direkt hiç yanmadan Brawl Stars videosunu şimdi atacağız. Eğer tabii ki de elektrikler gelirse. Ama bu videonun sınırı eğer 50 like gelirse dediğim gibi PES 2020 babamla gelecek. Eğer gelmezse tek başıma çekeceğim. Aa, şimdi hatırladım. Bu arada like ve abone çok önemli. Like ve abone atmayı unutmayın sakın. Eğer atarsanız mutlu olurum. Arkaya gittim. Şimdi bakın. Like atanları seviyorum.
Hocam 115. Eğer bu arada soru cevabın ikinci bölümü istiyorsanız yoruma yazın. Soru cevap gelsin diye. Her zaman yorumlarınızı okuyorum. Yeni bir yorum gelirse zaten hep okuyacağım. Arkadaşlar biraz reklam görmüş olabilirsiniz. İnşallah bu video banlanmaz. Çünkü ben bu video için çok uğraştım. Hadi bakalım. Gel buraya. Eğer istedikleriniz video varsa yorumlara atın. Benim de haberdar olur ve bu belki o videoları çekeriz. 15 gün kalmadı. O zaman bakın şurada görüyorsunuz. Bir yük aldım. Brawl Stars çok özel. Eğer bu arada babamla kapışmak gelecek. Babamın gelmesini bekleyeceğim. Çünkü şu anda evde değil o. İşte babam gelince efsane Brawl Stars videosu gelecek. Eğer tabii elektrikler gelirse. Kapışacağız babamla böyle. Piper vs işte Spike vs. Kazanan birinci oluyor ve 3 turun kazananı şampiyon. Eğer PES gelsin diyenler PES, Brawl Stars'ın 3. Şu anda eğer çekersek Brawl Stars'ı, Brawl Stars isteyenler Brawl Stars yazsın videoya. Yine söylüyorum, takip ve abone çok önemli. Lütfen like ve takip, abone çok lazım. Onun için takip edin, like atın, abone olun. Ve eğer benim videolarımda haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açın.
Arkadaşlar ben bu arada burada hiçbir yere gitmedim. Video için çekmek için çok hazırım bugün. Video çekmek canım istedi. Çekeyim dedim işte. Ve şimdi Ranger açabiliyor muyuz? Açabiliyoruz. Bir tane açalım. Allah bu ne? <laughs> Lan bu ne? Joker çıktı. Pis, pis, pis. Çık buradan pis. Arkadaşlar. Bu oyun mobil. Mobil oyun sevenler, çocuklar ve büyükler mobil oyun seviyorsa bu oyunu yükleyebilirler. İlk önce kart toplayamıyorsunuz. Bu normal mobil oyunlar gibi. Yani böyle kart açmıyorsun. Bundan karakter çıkartıyorsunuz. Normal kutu açıyorsunuz. Efsanevi var. Orta var yani böyle. Sonra bir de Ender var. Yani kötü. Hani Brawl Stars'ta Süper Ender, Ender efsanevi var ya, onların gibi o da. Arada Brawl Stars'ta mobil oyun. Abone, like, like, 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 like. Arkadaşlar ben söyledim onu. Abone, like, like, aboneyi at. Like'ını bol bol at. Dediğim gibi eğer bu videoya tam 50 like gelmesi lazım. 50 like çok iyi. Sınırımız olur. Ondan sonra başka like'lara geçeceğiz. Böyle 100 1000 like falan geçeceğiz.
Babamla eğer elektrik gelirse PES o kadar Brawl Stars. Ay PES diyorum, Brawl Stars o kadar efsane gidecek ki. Belki PES atarız bu arada. PES demişken. Ama bu video tabii ki de 50 like alması lazım. Sınırımız çok değil. 50 like sadece. Tek tuşta. Bak şu anda durdur ve şu anda durdur. Bekle, durdurma, şu anda oyundayız. Durdurma. Ay öldüm. Bilerek öldüm. Şu an durdur. Durdur şu anda gözünü durdur. Bak görüyor musun? Like'ını attın değil mi? O zaman like'ını attıysan, like'ını attın mı bakayım bir? Atmışsın. Değil mi? Attın mı? Attıysan yorumlara yazabilirsin. Like ve abone çok önemli dediğim gibi. Like'ını attın mı? Abone ne oldun mu? Tabii eğer kalbi bulabilirsem kalp bile atacağım. O zaman 40 aldık. Tatiri. Hadi be. Lütfen. Ve seviye level. Arkadaş like'ını atmamışsın, abone olmamışsın. Bari bir abone ol, bildirimi aç, like at be. Ayıp ama ya. Like at, abone ol. Bari bir like, bir abone. Bu arada ben your name neden yazmışım? Kaan bu arada. Kaan yazalım. Kaan 1 2 3. Bu arada kanal adı Kaan 1 2 3 Kaan 3 abone ol. Like at. Adımız bu. Kaan 1 2 3 abone ol, like at. Hadi like atın, abone olun.
Ve 1300. Göğsü işte 2 kilo geçti. Bam. Şu anda kameramı açmıyorum. Bu video kamerası olacak. Belki azıcık açarım çünkü elektrik gittiği için kapkara göreceksiniz beni. Kapkara ekran kötü girecek. Ama birazdan menüde açacağım kameramı. Azıcık açacağım. Sonra kapatacağım çünkü kamera boş yere şey olmasın. Ama eğer iyi gösteriyorsa var, yanında şu anda şey de var, ışıltı. İyi göreyim diye oyunum. Elektrik eğer gelirse zaten direkt Brawl Stars videosu kendimle kasabilirim bile. Şunu arttıracağım. Yani bu level arttırıyor çok kolay. İkisi de level yarışıyor. Yani hani şu dediğimiz bizim kutu şeyleri açabiliyoruz ya, bunları da daha kolay açıyoruz. Arkadaşlar ben de bu arada yeni başladığım için oyuna sadece bunu çıkarttım diye şeyleri. Ben de oyunu çok bilmiyorum. Arkadaşım öğretti onun için. Arkadaşıma buradan selamlar. Hadi be, bir 12.000 bile yeter bize, 12.000 lazım. Hadi be, 900. Ve seviye arttırıyor bakın direkt direkt. Bir tane arttırıyorum. Bakın şurada Kaan 123. Kaan'a abone ol, like at diyor. Gerçek diyorum. Bunu aslında benim aslında ben büyüğüm. Aslında ben yaparım. Benim için her şey çok kolay. Çok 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 kolay. Çok kolay. Çok kolay. Çok kolay. Hernandez. Hermino, Mermino.
Arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Çok iyi eğlendik, çok iyi oynadık. Bir dahaki bölümü istiyorsanız bu videoya 50 like atın yine. Belki PES 2020 babamla gelirse tabii 50 like gelmesi lazım önce. Ben bakacağım. Eğer 50 like gelirse PES 2000 babamla bunun ikinci bölümünü çok hızlıca yapacağız. Görüşürüz. Bekleyin, şu maçı da yeneyim. Ve size bir şov olsun. Bakın şimdi. Ve bu da sonumuz olsun. Görüşürüz. Abicim like at, abone ol. Görüşürüz me.